Gelirim bak. <laughs> Mahsun benim ne kadar yüzsüz ve arsız olduğumu bilmiyorsunuz abi. Ben kalkar gelirim. Gerçekten gelirim bak. Adana'ya gidek mi? Şalgamından içek mi? Kuşu kuş.
Ya çok sevgili Mahsun Karaca, beni sırf şu arkada bir kere ha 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 demek için bile çağırabilirdiniz. Yazıklar olsun.
<laughs> Arkada da kola ve su şişesi. Zorla çağırtırmak nasıl ama? Zorla çağırtırmak nasıl ama? <laughs> Kendimi zorla çağırttırdım. Gitmişken de de Mehmet'imde kalmadım mı gece yarısı? Gidip Mehmet'imde kalmadım mı? <laughs> Bak. Bir şey söyle. Adana'da yaşıyorlar değil mi? Ben yanlış da biliyor olabilirim abi. Kanaat önderi şeklinde. Gerçekten ben bir yazayım, dur dur ben bir yazayım, bir konuşalım. Ben seve seve gidiyorum, giderim. İzmir mi? Ben hep Adana diye biliyorum abi. Yıllardır, <laughs> yıllardır Adana olarak biliyorum. İstanbul'da olabilir. Bir şey söyleyeyim mi? Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Size o kadar diyorum. Ben bunu bir konuşucuyum. Ben bunu, ben bunu bir konuşucuyum. Ben bunu bir konuşucuyum. Teşekkür ederim burada. Efendim ben şakasına diyorum her seferinde aslında. Sırf takılmak için diyorum cidden. Ee, ama sağ olunuz, var olunuz. Teşekkürler. Teşekkürler yine de. Teşekkür. Elimizden geleni yaparız. <laughs> İzmir miymiş? İzmir miymiş? İzmir'de olur abi. İzmir'de olur. Bana hiç fark etmez. Dedim bana hiç fark etmez. İzmir daha da yakın. İzmir buradan dört saat. Kütahya'dan biniyorsun abi, dört saatte İzmir'desin eğer İzmir'se. <clears throat> Gitmişken ben bir de iki bir denizde bir çımarım. <laughs> İki bir çımarım geri dönerim diye düşünüyorum. Nasıl fikir? Bence iyi fikir. Diyeceğim ben bir konuşurum ya. Baya baya. Ay şimdi zorla ya, şakasını yaparken herif adamcağızı zorla videosuna tacize gitmek yani. <laughs> Dur bir saniye.
<laughs> Bir mesaj mı yazdın? Çok gülüyorum kendime ya. <clears throat> Allah. İzmir'i de severim. Zorla <laughs> davet ettirmek büyük. Efendim bu arada altmış tane yeni abone gelmiş yayınımızın daha birinci saatinde. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun hepiniz desteğiniz için. Çok çok teşekkür ederim efendim. Okuyamıyorum çünkü gerçekten e, enginlere sığmıyorsunuz, taşıyorsunuz. Yine de çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar gerek yenileyenler, e, gerek e, tek te, böyle yeni yeni gelmiş olanlar, hepiniz sefalar getiriyorsunuz.